Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere keçe saksıda çilek nasıl yetiştirilir onu göstereceğiz. Gerekli malzemeler. Burada gördüğünüz gibi bahçe toprağı, burada yanmış hayvan gübresi, burada humuslu katkılı toprak var. Şurada da yumurta kabuğu kırıntıları var. Çilek fidesi ekiminde perlit eklemeniz gerekmektedir. Biz perlit olmadığı için bu mevcut malzemelerle işlemimizi yapacağız. Şurada yeni aldığımız keçe saksı. Şurada çilek fidelerimiz. Görüldüğü gibi. Şimdi eldivenimizi giyip toprak karıştırma işlemine giriyoruz. Önce bir miktar bahçe toprağı, kesekleri eziyoruz. Biraz daha atalım. Şimdi hayvan gübresi gördüğünüz gibi. Üstünü kapatacak kadar atsak yeterlidir. Gene kesek olan kısımlarını elimizle eziyoruz. Yabancı maddeleri atıyoruz. Şunu arkadaşımız açsın görelim. Dökmeden açalım. Evet arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi humus katkılı toprağımızı da öylece döküyoruz. Evet. Bunu da aynı böyle karıştırıyoruz diğer toprakla. Kesekler olursa taşmış. Şimdi bu... Evet, karıştırdık.
Biraz toprak istedim.
Biraz toprak atalım yine bahçe toprağı.
Evet arkadaşlar, şimdi topraklarımızı karıştırdık iyice. Keçe saksımıza yerleştiriyoruz. En alttan başlayalım. Gördüğünüz gibi. Bu kadar yeterli. Evet arkadaşlar, şimdi ise çileklerimize daha önceden kırdığımız yumurta kabuklarını koyuyoruz. Yumurta kabukları çileklerin için önemli olduğu kadar diğer saksı bitkiler için de önemlidir. Kalsiyum deposu olması nedeniyle içerisindeki kalsiyum minerallerinin çilek bitkimize faydası çok olacaktır. Evet, minik ziyaretçilerimiz ara ara gelip bizi ziyaret ediyor. Doğru ekim dikim yapıyor muyuz diye. Evet arkadaşlar, şimdi ise keçe saksımızı bir uzun sopaya bu şekilde biz bağladık. Siz burada plastik kelepçe kullanıp direkt tellere bağlayabilirsiniz. Biz şimdilik elimizde olmadığı için pratik çözüm olarak bu şekilde yaptık. Çünkü böyle yaparsak zamanla ip çürüyüp keçe saksımızın düşmesine sebep olabilir. Böyle bir şey istemeyiz tabii ki. Siz plastik kelepçe kullanırsanız daha faydalı olur. Evet arkadaşlar, keçe saksımız çilek dikim aşamasına geldi. Şimdi sırayla çilek fidelerimizi tek tek çiçek saksımıza dikeceğiz. Evet arkadaşlar, çilek fidelerimizi elimize aldık. Köklerini biraz yumuşattık elimizde böyle. Şimdi fazla derine olmadan bu şekilde dikimini yapıyoruz. Diğer çilek fidelerimize de aynı işlemi tek tek uyguluyoruz. Üzerinde toprak yoksa biraz ekliyoruz.
Sırayla bütün çilek fidelerimize bu işlemi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi eğer çilek fidelerimizin üstünde kuru yapraklar, kuru çiçekler, hatta çiçeklerin tamamını alabilirsiniz. Bunları alırsanız çilek fidemiz daha çabuk, daha güzel gelişir. Bu önemlidir. Bu hususa dikkat etmenizi öneririm. Videoda görüleceği üzere bazı kurumuş yaprak ve çiçekleri almadık. Videomuzda daha fazla çok yer kaplamasın diye bu işlemi yaptık. Siz bu konuya özen gösterirseniz iyi olur. Evet arkadaşlar, çilek fidelerimizi yerlerine diktik. Şimdi ise eksik kalan toprak kısımlarını tek tek kontrol edip tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, çilek fidelerimiz için faydalı olduğunu okuduğumuz, gördüğümüz bir teknikten bahsedeceğiz. Paslı çivi çileklerimiz için gayet faydalıymış. Pastaki demir bitkilere oksijen veriyor. Böylece bitki daha canlı dururken aynı zamanda ömrü uzuyormuş. Biz de tek tek saksımının içine çivileri sapladık. Ve bu şekilde paslı çivi zamanla oluşacaktır zaten. Bu şekilde çileklerimizin daha sağlıklı ve daha verimli olmasını sağlamayı umuyoruz. Sizlere keçe saksı kullanmanın faydalarını hızlıca şöyle bir anlatayım. Keçe saksı kullanmanın faydaları hem iç hem dış mekanlarda uygun olmasından dolayı oldukça fazladır. Organik maddeden üretildiği gibi hiçbir kimyasal madde barındırmaz ve sağlığa uygun üretilmiştir. İçerisinde her türden çiçek yetiştirebilirsiniz. Yalnız çiçek yetiştirmek istemiyorsanız marul, biber, fasulye gibi sebze yetiştirebilir ya da çilek gibi meyveleri kendi evinizde üretip taze meyve yemenin keyfini çıkarabilirsiniz.
Farklı ölçülerde üretilen keçe saksılar ölçülere göre saksı adedine sahiptir. Örneğin 50 cm çarpı 100 cm ölçülerine sahip bir üründe 18 adet saksı bulunmaktadır. Her saksı ısıya dayanıklı ve güneş ışınlarına karşı koruyucudur. Yetiştirdiğiniz ürünleri fazla sıcaktan koruyarak kurumalarını engellersiniz. Keçe saksı kullanmanın faydaları arasında olan kolay monte oldukça pratik kullanımı sağlar. Eviniz iç duvarlarına ya da dış duvarlarına kolayca monte edebilir, dilediğiniz zaman ya da yerini kolayca değiştirebilirsiniz. Bir kere ekim yaptıktan sonra tekrar kullanıma uygundur ve uzun süre dayanıklıdır. Aldığınız tohumları uygun toprağa ektikten sonra suladığınızda bile ne kadar miktar su gerektiğini konusunda keçe saksı size yardımcı olur. Fazla sulama yaparsanız artan suyu direkt olarak kendi boşaltır. Böylece yetiştirdiğiniz ürünler asla çürümez ve zamanı gelince taze taze tüketebilirsiniz. Yeşil yapraklı bitkiler de keçe saksılarda kolaylıkla yetiştirilebilir. Bahçe duvarlarınızı harika bitkilerle süsleyerek kendinize muhteşem bir bahçe inşa edebilir veya sevdiklerinizle güzel vakitler geçirebilirsiniz. Keçe saksı üretici firmasından aldığımız bu bilgiler için teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi keçe saksımızı bahçe duvarımıza monte etmeye. Biz geçici çözüm olarak ip kullandık. Siz buna plastik kelepçe kullanmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde bahçe duvarımıza ip yardımıyla keçe saksımızı bağladık. Keçe saksınızı yukarıda görülen tel örgülere de varsa monta yapabilirsiniz. Hem güneşin ışığını daha iyi alır. Biz sulama açısından kolay olsun diye bu şekilde bahçe duvarına monte yaptık. Bu konuda takdir sizindir. Keçe saksımızı da bu şekilde duvara monte işlemini de bitirdik. Bu şekilde bir görünüm sağlamaktadır. Gayet şık ve güzel bir görünüm sağlamaktadır. Misafirlerinizin falan ilgisini çekecektir bu görüntü. Son işlem olarak artık keçe saksımızdaki çileklerimize can suyunu verebiliriz. Elimize bir pet şişe alıp içindeki suyu tek tek keçe saksılarımıza döküyoruz. İlk etapta biraz fazla dökün. İyice suyu emsin.
Evet arkadaşlar, amatör olarak yaptığımız keçe saksıda çilek yetiştiriciliği konusunda size faydalı bilgiler verdiysek ne mutlu bize. Bu ve benzeri videoların devamı için videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız seviniriz. Bir dahaki videoda buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın.